Altı çizili sözün bu parçadaki kullanımına benzer kullanım aşağıdaki cümlelerin hangisinde vardır? Altı çizili söz fren koymadan. Tabii ki bunu tek başına değerlendirmek olmaz. Cümlemizle birlikte değerlendirmemiz gerekiyor. Edebi yaratıcılığına hiçbir zaman fren koymadan ve kimler için yazdığını unutarak yazan sanatçılar vardır. Edebi yaratıcılığına fren koymamış, yani bu şekilde yazmaya devam etmiş ve kimler için yazdığını unutmuş. Yani başkaları için yazıyorum, bu ne der, şu ne der diye aldırış etmemiş. Bildiği yolda nasıl yapması gerekiyorsa o şekilde yazmış arkadaşlar. Seçeneklere bakalım. Eski zaman arabalarında şimdiki gibi durma sistemleri yokmuş. Burada durma anlamındaki fren koyma değildir. A seçeneğini eliyoruz. B'ye bakalım. Onlar arabalarını istediği gibi süratli kullanabilme özgürlüğü bulamadılar. Burada da yukarıdaki kullanım yoktur arkadaşlar. C'ye bakalım. Neyi nasıl yazması gerekiyorsa öyle yazdı ve kimseye aldırmadı. Bakın burada vardır. Kimseye aldırmadı. Yani kimler için yazdığını unutarak yazdı. Kimseye aldırış etmedi ve neyi nasıl yazması gerekiyorsa öyle yazdı. Yazdıklarına, yani edebi yaratıcılığına hiçbir zaman fren koymadı. Nasıl yazması gerekiyorsa öyle yazdı. Kimseye aldırış etmedi ve kimler için yazdığını unutarak yazan sanatçılar vardır. Bunlarla eşleşti arkadaşlar. Doğru cevabımız Ceyhan'dır. Denizli ve Erzurum'da olamaz. Daha önce yazdığı konularda yazarken tutukluk yapardı. Burada tutukluk yapmak durmak anlamında değildir. Yukarıdaki fren koymak durmak anlamında değildir zaten. Bunu söylemiştik. Denizli de olamaz. Çocuklara yazarken onların seviyelerine uygun cümleler kurmayı iyi bilirdi. Burada yine yukarıda yoktur. Çünkü çocuklara göre yazıyor ya. Onlara göre yazınca onların seviyelerine uygun cümleler kuruyor. Fakat burada ne diyordu? Kimler için yazdığını unutuyordu. Yani şunun için yazıyorum, bunun için yazıyorum, şu ne der, bu ne der diye aldırış etmedi. Erzurum seçeneği de bu yüzden olamaz. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerden hangisi kendisinden önceki yargının gerekçesidir? 5 numara doğru cevabımızdır arkadaşlar. Kendisinden önceki yargının gerekçesi 5 numarada verilmiştir. Yargı ne peki? Biyolojik iyileştirme yapan canlılar sadece mikroorganizmalar değildir. Yargı bu. Sadece mikroorganizmalar değil. Niye? Niçin? Çünkü bazı bitkiler de bitkisel iyileştirmeler yapabiliyor. Bak zaten çünküyü de koymuş açıklamada. Burada verilmiş yukarıdakini açıklıyorum. Nedenini açıklıyorum. Niçin sadece mikroorganizmalar değil? Burada söylüyorum diyor zaten, ipucuyu da vermişler. 5 numara doğru cevabımız Erzurum'dur.
Bu parçada anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Günlük hayatın gereksiz ya da pek gelip geçici faydalara hizmet eden uğraşları insanın kendisine ve başkalarına sorular sormasına engel olur. Sabahları kalkıp her gün zaten yaptığımız işlerin peşine düşeriz. Bu geçici işler o kadar büyük birer sıkıntıdır ki Yunan düşünürleri buna Sisyphos anlatımı ile yaklaşmıştır. Buna göre gündüz yaptığımız işler geceleyin yok olur. Ertesi gün tekrar yapmamız gerekir. Bu arada akşamları hayatımızdan da bir şeylere karşı söylenmeyi asla eksik etmeyiz. Ama sabah olunca gene normal hayatımıza döneriz. Aslında yaşarken yaptığımız iki şeyi, düşünme ve eylem, iyi ki iyi yapmamız bizi bu tür sıkıntılardan kurtaracaktır. Asıl anlatılmak istenen nedir bakalım arkadaşlar. Bazı şeyleri doğru yapmamıza ailemizle ilgili kimi boş uğraşlar engel olduğu için, hayır, ailemizle ilgili kimi boş uğraşlar değildir. Bunu doğru yapmamıza engel olan bu değildir arkadaşlar. O zaman A seçeneği elenir. Ailemizle ilgili hiç söylenmedi bu. Kiminle ilgili olduğundan belirtilmedi. Genellikle kendimizle ilgili günlük yaptığımız rutinlerle ilgili. B'ye bakalım. İşler hiçbir zaman bizim istediğimiz gibi sonuçlanamaz. Yo, hiçbir zaman istediğimiz gibi sonuçlanamaz demedi bir kere. Devam edelim. Bunun için her şeyi oluruna oluruna bırakmak hiç yok. Bursa olamaz arkadaşlar. Ceyhan'a bakalım. Akşam yatarken bizi üzen sıkıntılar sabahleyin şanssızlığımızdan değil, biz düşünme ve eylemi iyi yapmadığımızdan olur. Ceyhan elenir arkadaşlar. Şanssızlık değildir. Denizli'ye bakalım. Bazı şeyleri irdelememize kimi boş uğraşlar engel olduğu için, bakın boş uğraşlar demiştir. Tamam. Bu boş uğraşların neyle alakalı olduğunu söylememiş. Burada ailemizle ilgili kimi boş uğraşlar demiş. O yüzden kaybetmişti. Fakat burada kimi boş uğraşlar diyerek uğraşların neyle ilgili olduğunu söylemedi. Bu boş uğraşlar engel olduğu için düşünmemiz ve davranmamız sıkıntısız olmamızı sağlayacaktır. Biz düşünelim ve davranalım. Bu neyle alakalı parçada? Düşünme bununla alakalı. Burada verilmiş zaten. Davranmak nedir? Eylemdir. Burada verilmiş zaten. Sıkıntısız olmamızı sağlayacaktır. Yani sıkıntılardan kurtaracaktır. Bu da burada verilmiş arkadaşlar. Doğru. Cevabımız Denizli. Bu parçada aşağıdaki şiir türlerinin hangisine özgü bir nitelik vardır? Gözlerin gözlerime değince felaketim olurdu, ağlardım. Bir sevdiğin vardı, duyardım. Çöp gibi bir oğlan ipince, hayırsızın biriydi fikrimce. Bu parça arkadaşlar Attila İlhan'ın Üçüncü Şahsın Şiiri adlı şiirinden alınmıştır. Burada aşk var arkadaşlar. Eğer bir şiirde aşktan, aşk acısından, ayrılıktan, sevgiden bahsediyorsa bu lirik şiirdir. Doğru cevabımız Bursa.
Bu parçada yaptıklarını anlatan kişinin defterindeki yazılar aşağıdaki düz yazı türlerinden hangisidir? Çoğu kişi için akşam olup da herkes odasına kapanınca gün biter. Benim gibi yaşadıklarını unutmaya başlayanlar için gün karanlıkta yeni başlamaktadır. Her an çantamda taşıdığım o minicik defterimi açarım. O bana arkadaş olur böyle anlarda. Her gün yaşadıklarımı onun sayfalarında ve onunla paylaşırım. Yaşadıklarımı unutabilirim ama onlar o minicik defterde varlığını sürdürür. Arkadaşlar her gün yazıyorsa nedir? Yaşadıklarını her gün yazıyorsa günlüktür. Bunu anıyla karıştırmayalım. Anı yaşadıklarımızın üzerinden belli bir süre geçtikten sonra biz bunu kaleme alırız. Ama günlükleri günü gününe yazarız. Doğru cevabımız günlüktür burada. Bu cümlede altı çizili söz öbeğinde bulunan söz sanatı aşağıdakilerden hangisidir? Hemen cümlemizi okuyalım. Herkes herkese aynı duygularla bakamaz. Uzaklarda olmasa bile değer verdiğimiz birini gördüğümüz zaman onu bağrımıza basmak isteriz. Çoğunlukla bağrımıza basmak isteriz. Altı çizili söz öbeği budur. Bir sözü gerçek anlamda kullanıyor gibi yapıp mecaz anlamıyla kullanmak kinaye söz sanatını meydana getirir arkadaşlar. Bağrımıza basmak da kinaye yapılan bir sözdür. Gerçek anlamda onu sarmak, kucaklamak anlamı vardır. Ama aslında onu çok sevmek anlamı bu kastediliyor. Bu yüzden kinaye vardır arkadaşlar. Doğru cevabımız Ceyhan. Aşağıdaki dizelerin hangisinde kafiye kullanılmamıştır? Bakalım A ile başlayalım. Zavallı hayvanın belini büken birisi uykudur, öbürü diken derken arkadaşlar kenler burada ortak ses benzerliğidir. Hemen bunları zengin kafiye olarak alabiliriz. 3 ve daha fazla ses benzerliği zengin kafiye oluyordu. A seçeneğini eledik. Kafiye vardır. B'ye bakalım. Gel benim sözümü tut dedim. Sadık yâre doğru git dedim. Dedimler burada rediftir arkadaşlar. Diğerine bakalım, gerisine bakalım. Tut'taki T var, git'teki T var. Ya T'ler bir ses benzerliği ise yarım kafiye oluyor arkadaşlar. B'de yarım kafiye vardır. Çirkin ile cennet olsa kaçarım, güzelse elinden ağı içerim derken arımlar rediftir. Arım ve erim bunlar rediftir arkadaşlar. Kaçmak Ç var burada, içmek burada da Ç var. Ç tek ses benzerliği ise bu da yine yarım kafiyedir. Burada da kafiye vardır. Denizli'ye bakalım. Uçan kuştan selamını sorarım. Bir yel esse haber geldi sanarım. Sormak var bu, sanmak var bu. Peki şunlar arımlar redif. Bunları redif olarak aldık. Gerisinde ses benzerliği var mı? Sormak, sanmak. Ses benzerliği yok.
Burada ses benzerliği olmadığı için kafiye kullanılmamıştır. Redifler kafiye olarak değerlendirilmez arkadaşlar. Bu yüzden doğru cevabımız Denizli. Erzurum'a da bakalım. Şu bizim dağları kar yaraladı, bağımı bahçemi har yaraladı. Yaraladılar rediftir. Bunları redif olarak alalım. Sonrasında A, R var. İki ses benzerliği var. İki ses benzerliği ise tam kafiyedir arkadaşlar. Bunu da tam kafiye olduk. E aldık. E'de de kafiye kullanılmıştır deriz arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi bu parçada hakkında bilgi verilen sanatçının eseridir? Okuyalım. Türkçe, Arapça ve Farsça bilmesine rağmen devrine göre çok yalın bir Türkçe ile İslamiyet konulu şiirler yazar. Şiirlerinde sadece hece ölçüsünü ve dörtlük nazım birimini kullanır. Tasavvuf edebiyatının kurucusu olarak bilinen şairin başta Yunus Emre olmak üzere birçok sanatçıyı etkilediği bilinmektedir. Yazdığı şiirlerin Anadolu'daki adı İlahidir. Bu kimdir? Bu Hoca Ahmet Yesevi'dir arkadaşlar. Hoca Ahmet Yesevi Divanı Hikmet'i yazmıştır. Doğru cevabımız Ceyhan'dır. Divanı Hikmet'teki şiirlere Hikmet deniliyor arkadaşlar. Anadolu'daki adı ise İlahidir ve tasavvuf edebiyatının kurucusudur Hoca Ahmet Yesevi. Halk edebiyatı ile ilgili olarak parantez içindeki açıklamaların hangisi yanlıştır? A ile başlayalım. Orta oyunu ve Karagöz oyununda giriş bölümünün devamında ana kahramanların diyaloglarının bulunduğu bölümdür. Arkadaşlar bu bölüm fasıl değildir. Bu yanlıştır. Bu bölüm muhavere olacaktır arkadaşlar. Ana karakterler arasında geçen komik ve eğlenceli diyaloglarla seyircileri eğlendirmek ve karakterleri tanıtmak için olur bu muhavere bölümü. Burası muhavere olacaktı arkadaşlar. Yanlış olmuştur. Doğru cevabımız budur. Peki fasıl nedir? Fasıl oyun boyunca olayların geliştiği ve karakterlerin maceralarının anlatıldığı en uzun bölümdür. Amaç ana olay örgüsünü sunmak ve karakterlerin etkileşimlerini derinlemesine işlemektir. Dolayısıyla burası fasıl değil muhaveredir. Fasıl ise daha çok daha geniş olan bir bölümdür. Asıl meselenin olduğu bölümdür orası. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerin hangisinde bilgi yanlışı vardır? 5 numaralı cümlede bilgi yanlışı vardır arkadaşlar. Zamanla saz ve söz geleneğinden uzaklaşan halk edebiyatı 18. yüzyıldan sonra tamamen yazılı olarak varlığını devam ettirmiştir derken tamamen yazılı olarak varlığını devam ettirmemiştir. Sözlü olarak da devam ettirmiştir. Yazıyla beraber sözlü olarak da varlığını devam ettirmiştir. Ama bu ne diyor? Tamamen yazılı diyor. Sözlü olarak devam ettirmiyor diyor. Yanlış oluyor arkadaşlar. Doğru cevabımız Erzurum'dur. Örneğin Aşık Veysel'i verebiliriz. Aşık Veysel yazılı olarak devam ettirmiyordu. Sözlü olarak devam ettiriyordu. O zaman buradaki bilgi yanlışı budur.
Bu parçada boş bırakılan yerlere düşüncenin akışına göre aşağıdakilerden hangisi sırasıyla getirilmelidir? Doğaüstü nitelikler taşıyan kahramanların ve olayların olduğu nokta nokta türünde ortaya çıkan durumları anlatan bilim dalına mitoloji denmektedir. Toplumun ortak malı olan bu türdeki eserlerde tanrı, ruh, melek, kıyamet, cin, peri gibi kavramlara bolca yer verilir. Yaratılış konusu yanında tarihsel konuları ve olağanüstü kahramanları konu edinenleri vardır. Bu türün nokta nokta türünden farkı evrensel değil de yerel unsurlar taşımasıdır. Birinci boşluğa arkadaşlar destan gelecektir. Destan, evet, çünkü Yunan destanlarında mitoloji, biz mitolojiyi oradan hatırlıyoruz, öyle değil mi? Destan, mitoloji, mitolojiler destandan olur. Buraya da arkadaşlar masal olacaktı. Masalın destandan farkı yerel değil evrensel unsurlar taşımasıdır. Masallar evrensel unsurlar taşır arkadaşlar. Şöyle baktığımız zaman sanki masal yerelmiş gibi duruyor ama hayır, evrensel konular işlerler. İyilik, güzellik, cömertlik, mertlik, kötülük, evrensel konuları işlerler masallar. O yüzden destan ve masalın olduğu D şıkkı doğru cevabımızdır. Bu parçada hakkında bilgi verilen sanatçımız aşağıdakilerden hangisidir? Divan edebiyatının kurucusu olup Anadolu'da din dışı konularda şiir yazan ilk şairimizdir. 13. yüzyılda yaşamış olup bir kasidesi ve 9 gazeli günümüze kadar gelmiştir. Yazdığı bilinen 20.000 beyitlik Selçuklu Şehnamesi isimli eseri günümüze kadar maalesef ulaşamamıştır. Bu kişi Hoca Dehhani'dir arkadaşlar. Doğru cevabımız Adana'dır. Hoca Dehhani divan edebiyatının kurucusudur. Hoca Dehhani 13. yüzyılda Anadolu'da yaşamıştır. Asıl adı bilinmiyor. Fakat Hoca Dehhani olarak anılıyor. Mevlana Celaleddin Rumi'nin çağdaşıdır. Sultan 1. Alaaddin Keykubat döneminde yaşamıştır. Divan edebiyatı düz yazısı için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Bakalım seçeneklere. Çoğu eserde yabancı sözcüklerle dolu ağır bir dil kullanılmıştır. Evet, yabancı sözcüklerle dolu ağır bir dil vardır arkadaşlar. Bu söylenebilir. A'yı eledik, B'ye bakalım. Konu önemsenmemiş olup söz ve anlam sanatlarına yer verilmiştir. Bu da söylenebilir arkadaşlar. Bu da doğrudur. Noktalama işaretleri kullanılmamış olup, evet, noktalama işaretleri kullanılmadı. Cümleler fiilimsilerle birbirine bağlandı. Evet, ağır bir dil, arka arkaya gelen fiilimsilerle bağlanan bir cümleler oluyor ve cümleler uzun oluyor. Yabancı sözcükler de oluyor. Bu yüzden dil ağır oluyor. Ceyhan seçeneği de söylenebilir arkadaşlar. Uyumlu bir anlatıma ulaşmak için kısa cümlelerle anlatım sağlanmıştır. Hayır arkadaşlar, kısa cümlelerle anlatım sağlanmamıştır. Fiilimsilerle cümleler birbirine bağlanarak cümleler uzun olmuştur. Bu şekilde bir anlatım sağlanmıştır. Denizli söylenemez. Doğru cevabımız Denizli'dir arkadaşlar.
Aşağıdaki eserlerden hangisi bu parçada tanıtılan sanatçıya aittir? Okuyalım arkadaşlar yukarıyı. Hayatı hakkında çok fazla bilgimiz olmayan sanatçının Anadolu Selçuklu Devleti'nin yıkılma sürecinde ve Anadolu'daki beyliklerin kurulduğu yıllarda yaşadığı bilinmektedir. Aruz ve hece ölçülerini, beyit ve dörtlük nazım birimlerini Allah aşkıyla yazdığı şiirlerinde kullanır. Burası arkadaşlar aslında bize ipucu veriyor. Anadolu Selçuklu beyliklerinin kurulduğu yıllar, aruz ve hece ölçüleri, beyit ve dörtlük nazım birimlerini Allah aşkıyla yazdığı şiirlerinde kullanıyor. Allah aşkı yani ilahi tasavvuf. Tasavvuf şiirinin en önemli sanatçılarından biri olup saf bir insan sevgisi, insanlık hoşgörüsü vardır. İlahi türünün en önemli sanatçısıdır. Kimdir bu? Yunus Emre'dir arkadaşlar. Yunus Emre'nin eseri nedir? Risaletin Nushiye'dir. Doğru cevabımız Ceyhan. Parçada boş bırakılan yerlere düşüncenin akışına göre sırasıyla aşağıdakilerden hangileri getirilmelidir? Tanzimat Edebiyatı'nın kurucularından olan Batı edebiyatımıza önemli katkılar yapmıştır. Adana valisi olarak da görev yapan sanatçı yaşadığı ikilem dolayısıyla arkadaşı Namık Kemal'le tartışır ve Namık Kemal onu eleştirdiği nokta nokta isimli eserini yazar. Ziya Paşa'dır arkadaşlar. Birinci kısma gelecek. Batılı edebiyatımıza önemli katkılar yapmıştır. Ziya Paşa'dır. Namık Kemal'in onu eleştirdiği eser ise Tahribi Harabat'tır. Doğru cevabımız Adana'dır. Ziya Paşa Tanzimat Edebiyatı'nın önemli isimlerinden biridir ve Adana Valiliği yapmıştır. Harabat, Ziya Paşa'nın divan edebiyatını öven eseridir. Ancak Tanzimat anlayışına göre Batı tarzı edebiyatı benimsemesi gereken bir yazarın eskiyi savunması tepki çekmiştir. Namık Kemal Ziya Paşa'nın bu tutumunu sert bir dille eleştirmiş ve Tahribi Harabat adlı eserini yazarak ona karşı çıkmıştır. İşte Ziya Paşa'nın yaşadığı ikilemde budur. Batılı edebiyata önemli katkıda bulunuyor fakat divan edebiyatını öven bir eser yazıyor Harabat. Yaşadığı ikilem budur arkadaşlar. Doğru cevap Adana'dır. Servet-i Fünun edebiyatı için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Aynı şiirde birden fazla aruz kalıbı kullanılmıştır, söylenebilir arkadaşlar. Anadolu ve Anadolu insanı ana konu olarak ele alınmıştır. Bu söylenemez arkadaşlar. Doğru cevabımız budur. Servet-i Fünun edebiyatı Fransız edebiyatından esinlenmiş ve özellikle romantizm, realizm ve naturalizm akımlarının etkisi görülür. Dönemin istibdadından dolayı Anadolu ve Anadolu insanı konu alınamaz. İstibdattan dolayı, baskıdan dolayı yazarlar daha çok insanların iç dünyalarıyla ilgili konulara değinmişler, toplumsal konulara değinmemişlerdir arkadaşlar. Dolayısıyla B seçeneği olamaz. Batılı nazım biçimleri ve serbest müstezat türleri kullanılmıştır. Doğrudur. Mensur şiirin edebiyatımızdaki ilk örneklerine yer verilmiştir. Bu da doğrudur arkadaşlar. Kulak için kafiye anlayışı önemsenmiştir. Bu da yine Servet-i Fünun edebiyatı için söylenebilir.
Aşağıdaki eserlerden hangisi Halit Ziya Uşaklıgil'e ait değildir? Yukarıdaki açıklamamızı okuyalım öncesinde. Batılı anlamda Türk romanının kurucusu olan Halit Ziya Uşaklıgil, roman, öykü, mensur, şiir gibi birçok türde eserler vermiştir. Dili diğer arkadaşları gibi oldukça ağırdır. Türk romancılığının babası olarak bilinen sanatçının romanlarının bazıları sinema ve televizyona uyarlanmıştır. Hangisi Halit Ziya'ya ait değildir? Arkadaşlar, Kırık Hayatlar, Nemide, Ferdi ve Şürekası 40 Yıl Halit Ziya'ya aittir. Fakat Siyah İnciler Halit Ziya'ya ait değil, Mehmet Rauf'a aittir. Bunun da yine dili ağırdır. Bu da yine mensur şiir türündendir ama yazarı farklıdır. Bu parçada boş bırakılan yere düşüncenin akışına göre aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Parçamıza bakalım. Servet-i Fünun topluluğu dağıldıktan sonra 1909 yılında bir araya gelen şair ve yazarlar yepyeni bir edebiyat anlayışı başlatmayı planlar. Topluluğun ilkelerini sonuna kadar savunan tek sanatçı olan Ahmet Haşim de bu topluluğa katılır. Edebiyatımızda bir bildiriyle ortaya çıkan ilk edebi topluluk olan Fecr-i Ati Edebiyatı nokta nokta isimli dergide bildirilerini yayımlar. Arkadaşlar, Servet-i Fünun olacaktı. Doğru cevabımız budur. Servet-i Fünun topluluğu dağıldıktan sonra 1909 yılında yeni edebi bir hareket başlatmak amacıyla kurulan bu grup Türk edebiyatına farklı bir soluk getirme amacı güder ve Fecr-i Ati adını alır. Fecr-i Ati topluluğu Servet-i Fünun'un mirasını sürdürmek ve yeni bir edebi anlayış getirmek amacıyla çalışmalarını sürdürür. Evet, yeni bir edebi anlayış getirirler. Fecr-i Ati edebiyatımızda bir bildiriyle ortaya çıkan ilk edebi topluluk olarak tanınır. Topluluğun bildirisi Fecr-i Ati'nin ilkelerini, amaçlarını ve hedeflerini açıklar. Bu bildiri Servet-i Fünun isimli dergide yayımlanarak kamuoyuna duyurulur. Burada bu yüzden Servet-i Fünun olacaktı sevgili arkadaşlar. Hakkında yukarıdaki bilgiler verilen sanatçımız aşağıdakilerden hangisidir? Milli edebiyat anlayışının dilini ve Türkçülük kavramına dayalı bakışı benimsememiştir. Türkçülük kavramını benimsemiyor. Bütün şiirlerinde aruz ölçüsünü ustalıkla kullanıyor. Milli mücadele taraftarı olup manzum öyküler yazıyor. Epik ve lirik özellikler taşıyan şiirlerinde realizmi uygulamıştır. Bu özellikler bizi Mehmet Akif Ersoy'a götürür arkadaşlar. Doğru cevabımız Adana'dır. Mehmet Akif Ersoy milli edebiyat anlayışının dilini ve Türkçülük kavramını benimsemiyor. O daha çok İslamcılık ideolojisine yakın duruyor. Çağdaş bir İslamcılık anlayışı var. Batı'nın bilimin tekniğini alıp kendimize göre yorumlamamız gerektiğini söylüyor. Ümmetçilik anlayışını benimsiyor. Aruz vezinlerini kullanıyor arkadaşlar. Manzum öyküler çokça yazıyor. Bunlar hep Mehmet Akif Ersoy'un özelliklerindendir.
Aşağıdaki sanatçı eser eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır? Ömer Seyfettin Bomba doğrudur. Halide Edip Adıvar Yeni Turan doğrudur. Mehmet Fuat Köprülü İlk Düşen Ak doğru değildir arkadaşlar. İlk Düşen Ak Ömer Seyfettin'e aittir. Burada yanlışlık yapılmıştır. Doğru cevabımız Ceyhan'dır. Bu parçada boş bırakılan yere düşüncenin akışına göre aşağıdakilerden hangisi getirilemez? Edebiyatımızda devrik cümleyi yazı dilinde başarıyla uygulayan ilk sanatçımız Nurullah Ataç olmuştur. Nurullah Ataç özellikle yazı dilini bu şekilde konuşma diline yaklaştırmayı amaçlamıştır. Deneme, günlük, sohbet ve eleştiri türlerindeki yazılarını nokta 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 benzeri eserlerinde toplayan sanatçımız Türkçenin sadeleşmesini de önemli bir konu olarak ele almıştır. Sevgili arkadaşlar, Karalama Defteri, Sözden Söze, Ararken, Kurma Mektuplar, bunların hepsi Nurullah Ataç'a aittir. Fakat Günlerin Götürdüğü Nurullah Ataç'a ait değildir arkadaşlar. Bu eser Suud Kemal Yetkin'e aittir. Dolayısıyla doğru cevabımız Adana. Aşağıdakilerden hangisi toplumsal gerçekçi edebiyatın özelliklerinden biri olamaz? Toplumsal gerçekçi anlayış edebiyatımızda bütün dünyada aynı anda başlayan politik gelişmelerin etkisiyle başlar. Bu anlayış başta şiir olmak üzere edebiyatın hemen her dalında etkin olur. Hangisi toplumsal gerçekçi edebiyatın özelliklerinden biri değildir? Şiirde içerik daha önemli olduğundan kafiyesiz ve ölçüsüz şiirler yazılmıştır. Doğrudur. Edebiyatın siyasetten uzak olması gerektiği düşüncesi savunulmuştur. Yanlıştır. Zaten politik gelişmelerin etkisiyle başlıyor ya, bu olamaz. Toplumsal gerçekçi edebiyat toplumun sorunlarını yansıtan siyasi ve sosyal mesajlar içeren bir anlayış. Bu anlayışa sahip sanatçılar edebiyatı bir araç olarak kullanarak kitleleri bilinçlendirmeyi ve harekete geçirmeyi amaçlamışlardır. Bu yüzden siyasetten uzak olması düşünülemez. Doğru cevabımız Bursa'dır arkadaşlar. Ceyhan, Denizli ve Erzurum'da söylenenler de yine toplumsal gerçekçi edebiyatın özelliklerinden biridir. Aşağıdaki cümlelerin hangisindeki açıklama parantez içindeki sanatçıya ait değildir? Bakalım, A ile başlayalım. Cumhuriyet Edebiyatı'nın roman ve öykü yazarlarındandır. Lise yıllarında şiir ve öyküler yazmaya başlar. Yayımlanan ilk öyküsü Evdeki ismini taşır. Edebiyatımızda modern anlatım tekniklerini kullanarak yazdığı Aylak Adam önemli eseridir. Aylak Adam Yusuf Atılgan'dır. Doğrudur arkadaşlar. A yanlış değildir. B'ye bakalım. Asıl ismi Mehmet Raşit Öğütçü olan sanatçı Çukurovalı'dır. Pamuk fabrikalarında çalışır. İstanbul'a geldikten sonra yazarak geçinir. Fabrika işçileri, çocuk işçiler, memurlar kahramanlarındandır. Ekmek Kavgası önemli eseridir. Ekmek Kavgası Orhan Kemal'e aittir arkadaşlar. Bu da doğrudur. Ceyhan'a bakalım. Kırgızistan Türk Edebiyatı sanatçısıdır. Eserlerinde Kırgız coğrafyası geniş yer tutar. Selvi Boylum, Al Yazmalım önemli eseridir. Dünyaca tanınan yazar Cengiz Aytmatov'dur arkadaşlar.
Bu da doğrudur. Denizli'ye bakalım. Cumhuriyet Edebiyatı tiyatro yazarlarımızdandır. Edebiyata şiirle başlar. Tiyatrolarında güç kavramı üzerinde durur. Tanrılar ve insanlar ya devlet başa ya kuzgun leşe eserlerindendir. Bu kişi Orhan Asena'dır. Bu da doğrudur. Erzurum'a bakalım. Cumhuriyet Edebiyatı'nın çok yönlü bir sanatçısı olup tiyatro, deneme, roman gibi türlerde eserler verir. Dili şiirseldir. Eserlerinin bir kısmı sinemaya uyarlanmıştır. Ayı Büyürken Uyuyamam, Susuz Yaz eserlerindendir. Behçet Necatigil değildir. Necati Cumalı'dır arkadaşlar. Burada Necati Cumalı olması gerekiyordu. Cumhuriyet Edebiyatı'nın çok yönlü bir sanatçısı olan Necati Cumalı tiyatro, deneme, roman gibi türlerde eserler vermiştir. Bir kısmı da zaten sinemaya uyarlanmıştır. Doğru cevabımız Erzurum'dur arkadaşlar. Numaralanmış cümlelerin hangilerinde romantizm ile ilgili bilgi yanlışı vardır? Yunan mitolojisi yerine Hristiyanlık efsaneleri ve milli konular ele alınmıştır. Burada bilgi yanlışı yoktur arkadaşlar. Bu doğrudur. Birin olduğu seçenekleri hemen şöyle eleyebiliriz. İkiye bakalım. Eserlerde karşıtlıklar çıkmazı dediğimiz, eserlerde karşıtlıklar çatışması dediğimiz ak, kara, güzel, çirkin, iyi, kötü gibi kavramlar birlikte kullanılır. Bu da doğrudur arkadaşlar. Bu da yanlış değildir. O halde 2'nin olduğu seçeneği de şöyle eledik. Elimizde 3, 5 ve 4, 5 kaldı. 3'e bakalım. Romantizmin tiyatrodaki eserleri genel olarak dram türündedir. Bu da doğrudur arkadaşlar. Bunda da yanlışlık yoktur. 3'ü de eledik. Elimizde 4 ve 5 kaldı. Doğru cevabımız Erzurum'dur. Peki niçin burada bilgi yanlışı var? Bakalım. Romantizmin ilkelerini Shakespeare, Hernani isimli eserinin ön sözünde açıklar. Bu yanlıştır arkadaşlar. Hernani eseri Victor Hugo'ya aittir ve romantizmin ilkelerini açıklayan ön söz de Hugo tarafından yazılmıştır. O yüzden bu yanlıştır arkadaşlar. 5'e bakalım. Şinasi, Ziya Paşa ve Namık Kemal edebiyatımızın ilk romantik sanatçılarındandır. Bu da yanlıştır arkadaşlar. Şinasi daha çok Tanzimat edebiyatında klasizm ve realizm akımlarına yakın durmuştur. O yüzden doğru cevabımız 5 ve 4'ün olduğu Erzurum seçeneğidir.